Merhaba arkadaşlar, deneyimize hoş geldiniz. Benim adım Elif Nisa. Şimdi sizin için güzel bir deney hazırladık. Hazırsanız başlıyoruz. <laughs>
Kuş da geldi. <laughs> Peki malzemelerimizi say bakalım. <laughs> Şeker yağı.
Hadi sayıyoruz. Hadi.
Tamam. Kapatayım, tekrar çekelim, oldu mu?
Merhaba arkadaşlar, deneyimize hoş geldiniz. Benim adım Elif Nisa. Şimdi sizin için güzel bir deney hazırladık. Hazırsanız başlayalım.
Malzemelerimizi söyle bakalım.
Bal balon, şişe, annemin çorabı, böyle şalgam,
Bir tane. Evet. Nasıl bir şişe? Şişenin <laughs> şalgam şişesi. Peki e, bu şişenin altını ne yaptık?
annemin annemin şey çorabı
Şişenin altını ne yaptık?
kestik.
Kestik değil mi? Evet. Oraya çorap geçirdik. Anne çorabı <laughs> geçirdik.
Evet.
Sonra
Sonra bir de suyun içine deterjan koyduk.
ne deterjanı?
Hmm, bulaşık deterjanı.
Bulaşık deterjanı koyduk. Evet, ne yapacağız şimdi? Yap bakalım.
Şimdi alıyorum. Şöyle.
Batır bakalım. Üfle bakalım şimdi. Kaldır kaldır. Tamam, üfle. Havaya üfle. Kaldır. Deneyi hiç denemedik ya, bilmiyorum. Kaldır. Şöyle. Kaldır. Şişeyi kaldır. Şişeyi kaldır. <laughs> Elif Nisa, şişeyi dik tut böyle. Evet, üfle üfle üfle. Biraz daha suya daldır. Evet. Kaldır şimdi. Üfle. Oo, çok güzel. Harika.
Büyük bir baloncuk çıktı.
Evet, çok güzel oldu. Oo, ne kadar güçlü nefesim var.
Ne yapayım?
Evet, orada dursun, kenara koy. Şişeyi kenara koy şimdi. Başka bir deneye devam edelim. Aynı deneyimizle. Hazır mısın? Saçlarını sürtüyorum şimdi. Ver saçlarını bana. Hmm.
Anne köpük var.
Köpükleri dans ettireceğiz şimdi.
Tamam tamam tamam. Ee, saçım acıdı.
Bak bak bak. Görüyor musun?
O neydi öyle Elif Nisa?
Ne neydi?
<laughs> O ses neydi? <laughs> Bak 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 bak.
<laughs>
Gel saçını sürteyim sen yap. Evet.
Ne güzeldi.
Heh.
Oo.
Al, dans ettir. Hadi.
Saçlarıma yapışıyor.
Yukarıdan.
İyi, istediğim yere gidiyor.
Evet, böyle yana yana yap. Görsün arkadaşların dans ettiğini. Yaklaştır birazcık. Biraz daha elektrikleyelim, oldu mu? Kendin şöyle arkaya sürebilirsin. Kendin dene bakalım oluyor mu? Heh.
Şöyle bak.
Ben de biraz daha köpük yapayım.
Oo, anne! Ne yapıyorsun?
Uhu, çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Evet, dans ettir bakalım köpükleri. Yavaş, masayı sallamadan. Heh. Evet, çok güzel. İşte bu. Dans ettirdik değil mi? Elektrikledik aslında. Balonumuzu elektrikledik. Köpükleri de çektik, dans ettirdik değil mi?
Evet.
Çok güzel bir deney oldu. Teşekkür ediyorum.
Bye bye. Siz de böyle deneyler yapmayı unutmayın. Elinizi sık sık en az yirmi saniye süre yıkamalısınız. Hadi. Bir de e, dondurma yemeyin. Sağlığınızı koruyun. Boğaz, çok boğazlarınız şişmesin.
Bazılarınız.
Çok televizyon izlemeyin. Yakından da izlemeyin. Gözlerinizi bozun.
Evet, teşekkür ediyorum uyarıların için.
Bye bye.
Hoşça kal.
Çıkın.